Bir an için durun ve kendi merkezinize odaklanın. Şimdi mükemmel bir yer hayal edin. Yüksek enerji, kültürel çeşitlilik ve ilhamla dolu bir alan. Saf yaratıcılığın gelişimi için doğa ile iç içe bir mekan. Daha iyiye doğru dönüşümün mümkün olduğu bir yer. Crea Centers, Avrupa Birliği tarafından fon sağlanan Karadeniz Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında bölgenin beş farklı ülkesinden yaratıcı endüstrilerde çalışan kişilerin projelerini kreatif işlere dönüştürmek için fikir alışverişi ve işbirliği yapmasını hedefleyen çok boyutlu bir proje. Gelin nasıl olduğuna bir bakalım. Projenin en önemli özelliği çok kültürlü yapısı. Crea Centers projesinde projenin lider ortağı olarak İstanbul'dan Çekmeköy Belediyesi, Ukrayna'dan Ukrayna İşletme Destek Merkezleri Derneği, Romanya'dan Köstence Belediyesi, Yunanistan'dan Kavala Belediyesi ve Bulgaristan'dan Biala Belediyesi, diyalog ve kültürel alışverişi geliştirmek için işbirliği yapıyor. Crea Centers, tam donanımlı ortak çalışma ofisleri olmanın ötesinde aynı zamanda kültürel ve yaratıcı endüstriler alanında faaliyet gösteren farklı disiplinlerden tasarımcılar, girişimciler, akademisyenler ve sanatçılar için eşsiz buluşma alanları. Bu merkezler bireylere yaratıcılıklarını özgürce sergileyebilecekleri, üretkenliklerini geliştirebilecekleri çalışma ekosistemi sağlıyor olacak. Crea Centers projesi ortak çalışma alanlarıyla aslında paydaşlarına çok özel bir şey vaat ediyor. Bağlantı. Crea Centers zihinleri, kültürleri birbirine bağlayacak. Yatırımcıları girişimcilere bağlayacak. Farklı deneyimleri sinerjilere bağlayacak. İnşa edilecek beş merkezin en büyüğü dört bin metrekare alan içerisinde kurulacak olan Çekmeköy Crea Centers. Bina içerisinde ortak çalışma alanları, atölye alanları, toplantı odaları, özel ofisler, maker laboratuvarı, konferans salonu ve başka birçok bireysel bölüm yer alacak. Merkez aynı zamanda solar paneller, geri dönüşüm programları ve benzeri pek çok doğa dostu uygulamayla çevreye karşı sorumlu teknolojileri kullanıyor ve teşvik ediyor olacak.
Bu beş merkezin her biri bilgi ve teknoloji transferini kolaylaştırarak sınır ötesi iş fırsatlarını iyileştirmek amacıyla yatırımcılar ve müşterilerle işbirliklerini destekleyecekler. Merkezlerden kültürel ve yaratıcı endüstrilerde faaliyet gösteren üç yüz bireyin yararlanması hedefleniyor. İkinci yıl boyunca çok sayıda kapasite geliştirme faaliyetinin yanı sıra düzenlenmesi planlanan toplu etkinlikler şunlar: Çevrim içi ve çevrim dışı geri bildirim oturumları, yüz bir giriş dersleri, ilk gösterim etkinlikleri, tematik çalıştaylar, eğitim ve seminerler, uluslararası bir konferans. Toplamda iki bin iki yüzden fazla kişi bu ücretsiz etkinliklerden faydalanacak. Tüm çalışma ve faaliyetleriyle proje, yaratıcılık alanındaki kapasiteyi artırırken, girişimciliği ve ticareti geliştirerek faydalarını proje süresi ötesine taşıyan paha biçilmez bir fırsat. Crea Centers, yaratıcılığın buluşma noktası.